İçeri indirdi Ed Crosswell. Medley Bacon vardı sırtında. Barış'a güzel bir pas. 3 sayı burada Fenerbahçe Koleji Novotel. Ed Crosswell ters taraftan bitirdi. Kaybı geldi Final Spor'da. Medley Bacon'ı düşünmüştü. Pas arası şimdi Ed Crosswell potaya yakın. Ertuğrul oyunda Final Spor'da. Ozan güzel bir alley pas. Gökay driblinge devam etti. Barış Yenay içeri yöneldi. Tekrar Gökay'a. Kutay'ı gördü. Kutay Odabaşı perdeyi kullandı. 3 sayılık atışa yöneldi. Oyun Novotel. Deshaun Taylor. 3 sayılık atış yine Deshaun Taylor. Barış sırtında İlker şut fake'i. İlker güzel bir pas. Aldı. Tempo yükseldi Utku. Utku Saraloğlu gelir gelmez baktı derken son anda bir müdahale Faruk'tan. Yiğit geçti rakibini, süre biterken. Recep doğru söz. Perdeyi kullandı Recep. Orada bir Utku geç de kaldı. Ed Crosswell çok güzel bir reverse. Ed performansı. Deshaun Taylor. Ali pası Medley Bacon. Fenerbahçe'de şimdi Ed Crosswell. Okay şut kullanmadı. Güzel bir crossover. 3 sayılık atış. Orada yapı var burada. Barış yine top kaybının kıyısından döndü burada Final Spor. 8 saniye itirazı vardı. Deshaun Taylor Talat'a indirdi. Eşleşme avantajı var Talat Altunbey. Driblingi kesti Recep doğru söz. El üstü. Kaldı Medley Bacon dönemedi. Yiğit eksik yakaladı rakibini Fenerbahçe Koleji. Gökay Hacıoğlu kendi şimdi baktı potaya. Faruk top kaybını yaptı burada. 2'ye 1 yakaladı şimdi Final Spor. İlker Tunalı Ozan'dan topu aldı ve dışla kaldı 5 saniye. El üstünden 3 sayı katış Deshaun Taylor. Okay vardı savunmasında, yardım getirdi Crosswell. Medley Bacon zor pozisyon. Medley Bacon. Okay top burada çemberin içinden çıktı. Hızlı hücumda Final Spor. İlker potaya gitti. Nefis bir blok. Perdeye geldi, adam değişti şimdi. Kutay Can'a karşı atak etti. Gitti. Pot çıkardı. Zor bir toplu Deshaun Taylor aldı. Hemen de potaya baktı. 3 sayılık Deshaun Taylor. Yiğit kaldı karşısında. İyi de kaldı ve top kaybını yaptırdı. Faruk Biberovic orada. Deshaun Taylor'ın bir beklentisi vardı. Spor'da biraz da sinirli bir şekilde kenara geldi. Kayacıoğlu'nun oyunu aldı Ertuğ Tuzcukaya. Recep. Tekrar topla buluştu. Recep doğru söz. Medley Bacon devrilmişti. Onu gördü Brandon Medley Bacon.
Top kaybını yaptı. Fenerbahçe Koleji Novotel Ozan Yılmaz hızlı hücumda potaya gitti, basket faul. Can Özcan, Kerem şut fake'i. Kerem güzel bir pas. Utku. Yiğit Özkan hemen içeri indirdi. Ed Crosswell güzel bir pas. Arda 3'te 0 oldu az önce. Bu arada Yiğit Özkan yine burada topu kazandı. Yiğit smaçla bitirdi. Can Özcan. Can dışarı çıkardı yine. Kerem Özel dribbling üstü atışı. Bahçeli oyuncular da bu salonda. Utku güzel bir pas. Ed Crosswell. Kerem. Kerem Ed Crosswell topu kazandı. Ed Crosswell potaya gidiyor ve Recep doğru söz. Adam değişti orada savunma ama maçı oldu Ed Crosswell'in. Şimdi el üstünden atış Utku'dan kaçtı. Medley Bacon reboundu aldı. Deshaun Taylor yerde kaldı orada. Burada biraz da gereksiz bir faul yaptı Ed Crosswell. İlk atışı Deshaun Taylor öne. Yiğit. Bir kez daha Utku. Deshaun Taylor peşinde, perdeye takıldı orada. Utku Gökay'ı gördü. Gökay bu atış kaçtı. Sonrasında faul. Sonrasında gelen faul kararı Berat Gök'te sportmenlik dışı bekledi burada. Çok kritik bir atış kaçtı. Ve sportmenlik dışı uygun pozisyonda isabet gelmedi ve sonrasında Utku'nun yaptığı Medley Bacon ikinci atışını kaçırdı şimdi. Deshaun Taylor da geldi. Deshaun Taylor'a hemen faul yap. İlk atışı. Deshaun Taylor ikinci atış. Gerçekten çok ilginç. Son anda isabet geldi Yiğit. Yarı sahaya geçer. Yiğit Özkan bu atışı isabetli oldu. İlker, Medley Bacon günün yıldızlarından ilk atış. Farkı 74. Yiğit Özkan uzaklardan 3 sayılık atışında isabet yok. Final spor.